Herkese merhaba, ben Mücahit Engin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte Arches National Park gezeceğiz. Park Amerikan Utah eyaletinde Moab şehri yakınlarında. İki defa ziyaret ettim bu parkı. Biri 30 Haziran 2021, diğeri 14 Temmuz 2022. Oldukça ilgi gören bir park. 2021'de yaklaşık 1.800.000 kişi ziyaret etmiş bu parkı. Parkın yerleşkesi 300 kilometre kare civarında. Parktaki kızıl kum taşları demir oksit içeriyor. Yeşilimsi kayalarda oksitlenmemiş demir içeriyor. Kayaların oluştuğu koşullara bağlı olarak demir kayaları kırmızı, siyah, turuncu, mor veya yeşilimsi gri gibi renklendirebiliyor. Parkta 2000'den fazla doğal taş kemer, yüzlerce zirve, devasa kaya yüzgeçleri ve dev dengeli kayalar var. Kısaca kızıl kayalardan oluşan harikalar diyarı diyebiliriz. Biraz internet sitesine baktım, nasıl oluşmuşlar diye. Geniş bir bilgi var. Basitçe şöyle, 65 milyon yıl önce başlıyor oluşum. Sitenin söylediğine göre o zaman hani biz diyoruz ya buralar dutluktu. O zamanlar buralar ufuktan ufuğa boş bir araziymiş. Zamanla manzara değişmeye başlamış. Jeolojik oluşumlar gömülü kum taşını dev bir halıymış gibi buruşturup katladı ve topaklar meydana getirdi diyor site. Kum taşı bükülürken onu parçalayan kırıklar geleceğin kayak heykelleri için kalıplar oluşturdu. Ardından tüm bölge deniz seviyesinden çok yükseğe tırmanmaya başladı ve erozyon katman katman kayaları oydu. Bir kez açığa çıktıktan sonra derinlerdeki kum taşı katmanları bir süngerin sıkıştırıldıktan sonra genişlemesi gibi geri tepti ve genişletti. Bu suların kayalara sızması ve onu parçalaması için daha fazla kırık oluşturdu. Bugün su bu ortamı diğer kuvvetlerden daha fazla şekillendiriyor. Kışın yağmur suyu veya eriyen karlar çatlaklarda ve diğer boşluklarda birikiyor. Daha sonra donuyor ve genişliyor. Kum taşlarını parçalıyor. Her fırtınada küçük girintiler gelişiyor ve büyüyor. Yavaş yavaş bu süreç kırık kaya katmanlarını yüzgeçlere ve yüzgeçleri de kemerlere dönüştürüyor. Bu oluşum hala devam ediyor. Mesela 2008'de Wall Arch yıkılmış. İnternette görüntülerini bulabilirsiniz.